Evet, bugün lale yapımını anlatacağım. Tığım üç numara. Koton iple yapacağım. Daha yaprağını yapmadık. Böyle yapıyoruz ilk olarak. Daha sonra içine elyaf doldurup dikiyoruz. Bu videomda sadece bunu örmeyi göstereceğim. Bir sonraki videomda yaprak yapımını ve e, dikimini anlatacağım. Öncelikle sihirli halka yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra sıkıştırıyoruz bu şekilde. Burayı aşırı sıkı yapmayalım çünkü buraya e, telle sap yapacağız. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı yere batıp bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçtik. İkinci sıramızda her boşluğa ikişer ikişer sık iğne yapacağız. Bu boşluğa zaten bir tane yapmış olduk az önce. Tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum. Buraya iki sık iğne yapmış olduk. Toplamda altı tane sık iğne yapmıştık. Şimdi iki iki hepsini yapacağımız için toplam on iki tane sık iğne yapmış olacağız. iki tanesini yaptık. Buraya da iki tane. Toplam dört oldu şu an. beş, altı, yedi, sekiz. Her boşluğa ikişer tane gidiyorum.
dokuz, on, yan boşluğa on bir, on iki. on iki tane yaptık. Bu sırada bitmiş oldu. Şimdi üçüncü sıramıza başlayacağım. Üçüncü sıramızda e, bir tek, bir çift yapacağız. Toplam on sekiz tane sık iğne yapmış olacağız. Öncelikle ne yap, e, buraya tek yapıyorum. Hemen yanına çift yapıyorum. Toplam üç oldu. Bir tek bir çift, bir tek bir çift diye gideceğiz. Toplam on sekiz tane olacak. üç tane yaptık. Buraya tek yapacağız. Dördüncü oluyor. Buraya çift yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir sonrakine on, bir sonrakine on bir, on iki, bir sonrakine on üç. Ben böyle sayarak gidiyorum, daha kolay oluyor. on dört, on beş aynı yere. on altı tek, on yedi, on sekiz de aynı yere. on yedi, on sekiz. Bu sırada bitmiş oldu. Şimdi iki tek bir çift yapacağız ve toplam yirmi dört tane sık iğne yapmış olacağız. Yine aynı şekilde yapacağım. Ee, birden yirmi dörde kadar sayarak yapacağım. Tabii, e, tek tek çift olarak. Başlıyoruz. Bir tek, diğerine yine tek. İki tane tek yapmış olduk. iki. Diğerine üç, dört. Aynı yere iki tane yani. Sonra beş ayrı, altı ayrı, yedi, sekiz bir yere. dokuz, on, on bir, on iki bir yere.
on üç, on dört ayrı, on beş, on altı bir yere, on yedi tek, on sekiz tek, on dokuz, yirmi çift bir yere, yirmi bir tek, yirmi iki tek, yirmi üç, yirmi dört bir yere. Bu sırada bitti. Şimdi üç tek bir çift yapacağız. Toplam otuz sık iğne yapmış olacağız. bir tek, iki tek, üç tek, dört, beş bir yere. Çift yani. altı, yedi, sekiz tek, dokuz, on çift, on bir, on iki, on üç tek, on dört, on beş birlikte, on altı, on yedi, on sekiz tek, on dokuz, yirmi birlikte, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tek, yirmi dört, yirmi beş birlikte, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz tek, yirmi dokuz, otuz birlikte aynı yere. Burası da bitti. Şimdi bundan sonra otuz ilmek yaptık. Hep aynı yapacağız. otuz sık iğne, otuz sık iğne yaparak burada bir, iki, üç, beş, beş sıra yapmışız. Bir on sıra otuz sık, sık iğne yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz tane yaptım. Bu sırada bitmiş oldu. Buraya isterseniz bir e, ilmek belirleyici koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi böyle sayarak da gidebilirsiniz. Ben sayarak yapıyorum çoğunlukla, uğraşmak istemediğim için. otuza kadar sayıyorum her sırayı. Sonra tekrar otuza kadar sayıyorum. Şimdi bir sıra yaptık. dokuz sıra daha yapacağız. Aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi ben e, bayağı bir sıra yaptım. iki sıra kaldı. Tekrar sayıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir dakika.
bir burası, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş burada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş burada var, sekiz burada var. on üç sıra yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. iki sıra daha yapacağım. Toplam on beş sıra olacak. Devam ediyorum. otuz tane sık iğneden. bir, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, otuz. Bir sıra daha yapmış oldum. Tekrar sayacağım. iki, bir, iki. Hemen şuradan sayacağım. Yaptığımın arka tarafından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir sıra daha yapacağız.
Evet, tekrardan sayıyorum. En son otuz yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Toplamda on beş sıra oldu. Sonra birazcık ip bırakıyoruz şöyle. Kesiyoruz. Burayı dikmek için burasını böyle bırakıyoruz. Bir sonraki videomda bunu dikmesini göstereceğim. Şimdilik bu kadar.